Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Öncelikle kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar da tavsiye edebilirsiniz. Şu an neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar? Kapadokya'dayız şu anda. Kapadokya'dayız. Şu anda ee, bir sürü balonların bulunduğu balonların bulunduğu şu anda ee, Kapadokya'dayız. Ve e, ben şu an saymakta güçlük çekiyorum. Havada hepsi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hamza hocam gitti. Sayamadım şu anda. Sayabildiniz mi gençler?
Sayamadık.
He?
Sayamadık abi.
Sayın o zaman. Mi yetmiyor? Aha. Daha aşağıda var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Daha yeni kalkanlar da var.
Aba, elli tane var herhalde.
Fazla.
Aha.
elliden fazla.
Aha, ateşini yaktı bak.
Abi elli ile altmış arası bir şey.
dört, sekiz, on iki, on
Üzerindeki yazıyı bile okuyabiliyorum yani.
Şunlar da var.
altı, yirmi, yirmi dört,
Alttan daha yeni kalkanlar da var.
sekiz,
Bu ara şuradaki kuş sürüsünü görebiliyorum.
otuz iki,
Ha, şu kuş sürüsü acaba
otuz altı, otuz yedi,
daha yeni kalkanlar var aşağıda. İnanmıyorum. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Bu kadar beklemiyordum ya.
kırk iki tane.
Ha?
kırk iki.
Kadın şunlar da.
Evet.
Vay be. Ve arkadaşlar Kapadokya'daki gördüğünüz gibi balonların e, hani balon serisini izleme diyorlar ya, işte bu. Bütün herkes şu anda otellerinden çıktı. Bu saatte otellerinden kalktı ve bunların uçmasını izliyor şu anda. Tabii kimilerde
Daha bir sürü yeni kalkan var abi, şuraya bak.
abo ana
Şuradan kalkıyor.
Vay.
vay yavrum vay.
Abi geliyor. İyi ki öne gelmişik.
Manzara iyi güzel olmuş. Abi.
Ha? Ne oldu?
İyi ki öne gelmişiz diyordu.
Ee, Şu anda içinde kimse yok galiba değil mi bunların? Var mı hepsi?
Var abi, bunlar dolu.
Dolu abi.
Hepsi dolu mu?
Evet, dolu olup kalkıyor abi.
Hepsi dolu.
Daha bir sürü arka taraf görüyor musun? Yeni yeni kalkıyor.
Kaldırıyorlar.
Bak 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 yeni yeni kalkıyorlar.
O tepenin arkasından abi.
Kalkıyor.
Vay yavrum vay.
Çekersin tabii.
Bak daha yeni kalkıyor. Daha da kalkan var ha. Daha, daha da kalkıyor hem de.
Uyku yapacağım ya.
Şimdi say işte yani. Şimdi say.
Abi nasıl yapıyorsun? Telefon.
on beş. Ee, vay Beşiktaş'ta da var ha.
Abi Beşiktaş balonu gördün mü bak.
Aa, evet Beşiktaş balon gördüm evet.
Nerede kaldı?
Bak bak.
Bak bak bak.
Ha gördüm gördüm.
Benim telefona bakın. Benim telefona bakın.
Gördün mü?
Vay. Kamyoncu amca nasıl gitti?
Topografı da nasıl gidiyor?
Efendim?
Topografı mı kapalı acaba?
Kamyoncu mu?
Hmm, o hızla nasıl gidiyor?
Gider ya. Kamyoncudur ne yaptı yere dediler ya. Ama tırcı da ama. Daha da kalkıyor. Arkadaşlar, e, Ürgüp'e geldiğiniz zaman mutlaka e, o arabada canlı hayvan var ha. Aldınız mı?
Sabah saat beş civarı hep aynı oluyor.
Evet.
Her sabah.
Saat beşte kalkıyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kapadokya'ya geldiğiniz anda şuna bak, karşıdaki, karşıdaki bak. Bunlar acaba sürüden ayrı mı uçuyor bunlar?
Muhtemelen ha.
Onlar da diğer tepede kalkıyor işte.
Üstünde ot yazıyor ha.
Hmm.
Ot yazıyor üstünde. Ay. En güzeli şu işte bak. Şu var ya bak bak. Hı. Daha hala kalkanlar var. Bakın daha daha hala şuradan alttan kalkanlar var bakın bakın. Bak hala bir, iki, üç daha böyle mavi de kalkıyor daha. Abi beyaz daha var orada.
Bak ta uzaklarda da var bak.
Hmm.
Vay be.
Çok güzel.
Artar güç.
Harika. Artar tabii ki. Allah düşürmesin tabii ki.
Abi.
Yani ee, gerçekten çok harika. Manzaraya karşı uçuyor tamam mı bunlar yani? Yukarıda bir soğuk olur ki. Şunun desenine bayıldım ya. Tam balon deseni olmuş ha. Yakıyor. Değerli izleyicilerimiz, bugünlük bu kadar diyoruz. Güzel fotoğraf çıkıyor. Bugünlük bu kadar diyoruz. Tekrar başka programda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımıza mutlaka abone olun. Kanalımızın sağında abone ol butonunun yan tarafında bir zil işareti var. Ona basıp tıkladığınız anda üç tane simge açılıyor. En üsttekine tıklarsanız memnun olurum. Her şey gönlünüzde olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler diyoruz.